Maşallah, maşallah.
Ömür boyu benimle olur musun?
Hmm. Hayır.
Oho!
Tamam. Affedersiniz.
Aa,
Ah.
teşekkür ederim. Tabii ki hayatım boyunca yanında olacağım.
Yakında benim olacaksın Alya. Ne oldu Bilal, ne istiyorsun yine?
Ya, dışarıda gazeteciler var ve hemen seninle konuşmak istiyorlarmış.
İyi, içeri gelsinler.
Ya, beni dinlemiyorlar. Zeyn lütfen bir şeyler yap. Git konuş şunlarla hadi lütfen.
Tamam, gidiyorum.
Tamam oldu. Hmm, bu iş de bitti. Artık şans yemek gidebilirim.
Aa, Şaziye neredesin? Şaziyeciğim neredesin? Nereye kayboldu bu? O olmazsa ben ne yaparım?
Bu geri zekalı neden burada? Dışarıda işin başında olması gerekiyordu.
Şaziyeciğim! Ay, olamaz şimdi. Ne var? Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen? Dışarıda olman gerekiyor. Zeyn'in yanında olmalıydın.
Saçmalama. Burada patron biziz. Sen bize çalışıyorsun. Ne çabuk unuttun bunu. Deli misin, nesin?
Bana bak. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Hey, alo.
Burada gazeteci falan yok ki. Galiba içeri girdiler.
Sakallı olması gerekiyordu. Onu tanıyamayacağımızı sanıyor. Ama onu iyi tanıyorum. Bir yıl onun yüzünden hapis yattım. Onu ordunun içinde bile olsa tanırım.
İşte.
Ee, orada işte. Gelin benimle hadi.
Görünüşe bakılırsa Pascal Zeyn'in işini çoktan bitirmiş. Oo!
Ne oldu buna yine? Neden eski haline dönmüş bu?
Alya, bu kim?
Teyze benim tabii ki.
Bu bana neden teyze diyor?
Teyze tabii ki Zeyn. Tanıyamadın mı?
Bu gerçekten Zeyn mi?
Bak söylemiştim değil mi?
Tamam kılık değiştirdim ama tanınmayacak gibi de değilim. Bak bu bıyık takma teyze.
Aa, sen misin?
Hadi.
Allah'ım, demek ki Zeyn'i kaçıramadılar. Roket nerede? Ne yapıyor bu?
Zeyn Abdullah, değil mi? Herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Ne o, yoksa benden kaçabileceğini mi zannettin sen? Seni bulamam mı sandın? Şimdi seni öldürüp cesedini ormana atacağım. Anladın mı? İşim bitti.
Durun! Durun! Sakın! Sakın kıpırdama.
Durun. Bir şey yapmayın, durun.
Kıpırdamayın yoksa işi biter.
Durun, bir şey yapmayın, durun.
Kes sesini. Kes!
Durun.
Geç şöyle. Geçin.
Durun, durun.
Sen de geç şöyle. Hepiniz bir hata yapıyorsunuz. Bunu sana ödeteceğim. Durun! Madem bugün öleceğim, bu o kadar kolay olmayacak, tamam mı?
Roket hata yapıyorsun.
Kapa çeneni! Sus! Hadi aç şu kapıyı. Dediğimi yap, aç dedim. Aç kapıyı. Hadi!
Roket hata yapıyorsun.
Anahtarları ver. Çekil şimdi. Git.
Roket yanlış yapıyorsun.
Çekil!
Roket beni dinle.
Bana bak geri zekalı. Asıl siz ormanda öleceksiniz. Anladın mı beni? Defol!
Heh.
Her yere baktım. Roket denen adamı bulamıyorum. Telefonla da ulaşamıyorum. Her şeyi eline yüzüne bulaştırmak zorunda mısın sen? Neden? Şu Şaziye yüzünden mi? Kadının yanından hiç ayrılmıyorsun.
Anne bak, bu onun suçu değil. Onun hakkında konuşma. Zeyn'e dışarı çıkmasını söyledim ben.
Sessiz ol.
Zeyn'e dışarıda gazetecilerin olduğunu söyledim. Onu elimle Pascal'a teslim etmemi söylememiştin ki bana.
Kes sesini. Neredesin sen?
İşler sarpa sardı Zarina. Hepsi senin şu aptal oğlun yüzünden. Bu iş bitti. Bundan sonra Pascal yok artık.
Peki. Tamam. Alya baksana. Aa, aa, affedersin.
Ha!
Ah. Özür dilerim. Bardağı fark edemedim. Elbisen de mahvoldu canım. Hadi hemen yıka yoksa leke olacak.
Tabii hemen dönerim.
Aa, Zeyn, sana, sana bir sürprizim var. Sürprizimi seveceksin. Hemen geliyorum. Hı? Tamam. Aa, affedersin. Zeyn, Alya seni dışarıda bekliyor. Sürpriz. Söylemiştim. Sürpriz.
Zeyn! Yenge! Zeyn! Yenge!
Zeyn! Yenge!
Nasıl bir sürpriz hazırladı acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.